Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Türk fanın Lucas ile görüntülü konuşmasını göstereceğim. Nasıl görüntülü konuştu derseniz çekilişi kazanarak konuşmuş. Hadi o anları izleyelim ama videoya geçmeden önce eğer sen de Bangtanoloji kanalına abone değilsen abone olup bildirim zilini açarak bu küçük ve sıcak ailenin bir parçası olabilirsin. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim.
I'm from Turkey.
Turkey. Oh.
<laughs>
I hope to go there.
I'm from Turkey.
Turkey. Oh.
<laughs>
I hope to go there.
Bu çok tatlıydı. Siz onun yerinde olmak ister miydiniz? Düşüncenizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.